Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle ilginç bir çalışma paylaşacağım. Serbest düşüş meditasyonu. Aslında bu meditasyonun bize vermek istediği güven hissi. Yani biz kendimize güvenmiyorsak hayata da maalesef güvenemiyoruz ve kendimizi serbest bırakamıyoruz. Sürekli zihinsel sınırlar oluşturup kendimize bir konfor alanı oluşturuyoruz. Ee, bu çalışmanın amacı olana bitene güvenmek, kendinizi akışa bırakabilmek. İşte bunu yapabiliyorsak aslında kendimize, dolayısıyla da hayata güveniyoruz demektir. Şimdi bu çalışma bununla ilgili ve sizden isteğim kendinizi bırakabildiğiniz kadar serbest bırakın. Sanki boşluğa düşer gibi. Korkmayın, hiçbir yere düşmüyorsunuz, hiçbir yere çarpmayacaksınız. Boşlukta sürekli süzülür gibi hissetmenizi istiyorum. O bedensel hafifliği, o huzuru tam anlamıyla tüm bedeninizde hissetmenizi istiyorum. Hadi, şimdi gözlerimizi kapatalım. Önce burnumuzdan derin bir diyafram nefesi alalım ve ağızdan iki kat daha ağır nefesimizi dışarıya verelim. Hadi bir kez daha burundan derin bir nefes alalım. Ağızdan daha ağır nefesimizi dışarı verelim. Bir kez daha burundan derin bir nefes alalım ve ağzımızdan daha ağır nefesimizi dışarı verelim. Şimdi gözleriniz kapalı, kendinizi uçsuz bucaksız, hiçbir sınırı olmayan boşluğa bırakmanızı istiyorum. Uzay boşluğunda süzülmek gibi. Nereye düştüğünüz, nereye gittiğiniz belli olmayan bir derinlik hissi. Yavaş yavaş kendinizi fiziksel dünyanın, maddenin, objenin olmadığı sonsuzluğa doğru bırakmanızı istiyorum. Yer, gök, sağ, sol. Nereye gittiğiniz belli değil ama tamamıyla hafiflemiş, kendinizi serbest bırakın. Şimdi her yer kırmızı renge dönüşüyor. Sanki kıpkırmızı bir alanda süzülüyorsunuz. Ve fiziksel dünyanızda yaşadığınız sorunlara odaklanmaya çalışın. Bakın bakalım o çok önem arz eden sorunlarınız gözünüzün önüne geldiğinde şu an size ne hissettirecek?
Tüm yaşadığınız engeller, sorunlar, problemler neyse bir bir gözünüzün önünden geçirin. Bu sırada hala kırmızı ışıktan bir alanda süzülüyorsunuz. Şimdi etrafınız turuncu renge dönüşmeye başlıyor. Her yer turuncu renge dönüşürken siz yine sorunlarınıza sil baştan odaklanmaya çalışın. Bakın bakalım hayatınızda e, büyüttüğünüz, kendinizi kahrettiğiniz o sorunlar bir bir gözlerinizin önünden geçmeye devam etsin. Siz aynı anda turuncu bir alanda süzüldüğünüzün farkında olun. Ve etrafınız yavaş yavaş sarıya dönüşüyor. Sarıya dönüşürken aynı zamanda sorunlarınızı sil baştan, ardı ardına tekrar hatırlamaya çalışın. Nedir sizi sınırlayan? Nedir sizi sürekli meşgul eden düşünceler? O sorunlar, o problemler nedir? Onları bir bir hatırlayın. Bunları hatırlarken unutmayın, sapsarı bir boşlukta süzülüyorsunuz. Şimdi her yer maviye dönüşüyor. Buz mavisi. Uçuk bir mavi renge dönüşüyor. Siz bunun farkındalığında sorunlarınızı tekrar sil baştan hatırlamaya çalışın. Nedir gerçekten sizi sürekli rahatsız eden düşünceler, yaşadıklarınız, hayallerinize ulaşamadığınızı sandığınız engeller nedir? Bir bir hatırlamaya çalışın. Unutmayın, uçuk mavi bir alanda hala süzülüyorsunuz. Sürekli sanki dibi olmayan bir boşlukta düşüyoruz, süzülüyoruz.
Şimdi her yer mor ışığa dönüşüyor. Etrafınız mora dönerken siz hala düşüyorsunuz ve huzurlusunuz. Bedeninizde bir hafiflik. Aynı zamanda fiziksel dünyanızda sizi rahatsız eden olayları ardı ardına yine hatırlayın. Nedir aklınızdan çıkmayan, sürekli sizi etkileyen düşünceler? Her birini bir bir hatırlayın. Ve şimdi etrafınız böyle morun kırmızıya kaçan bir tonu olmaya başlıyor. Magenta dediğimiz morun biraz daha kırmızıya kaçan hali. Etrafınız bu renge dönüşüyor ve siz hala sorunlarınızı bıkmadan usanmadan tekrar tekrar hatırlıyorsunuz. Bugüne kadar belki de hayatınızın en önemli noktası saydığınız o sorunları bir bir hatırlayın. Aynı zamanda boşlukta sürekli süzülüyorsunuz. Ve şimdi yavaş yavaş o düşüşünüz ağırlaşıyor. Sanki ayaklarınızın altında bir platform oluşuyor. Kendinizi sabitlenmiş ve bir platform üzerinde durmuş hissetmeye başlıyorsunuz. Ve etrafınız zümrüt yeşiline dönüyor. Şimdi ve burada her yer zümrüt yeşiline döndüğünde bedeninizle adeta tam ve bütün hissediyorsunuz bu alanı ve şimdi hayallerinizin üzerinde kim olmak istediğiniz, nasıl bir seçim yapmak istediğinizle ilgili o hayalinizde olun. Tüm duyularınızla şimdi ve burada o anı yaşıyormuş gibi tam anlamıyla hayallerinizin içinde olun.
Fiziksel gerçekliğinizin tüm detaylarını bir bir hissedin. Şu an size nasıl hissettiriyor? Yapmış olduğunuz bu seçim hayatınıza nasıl yansıyor? Şimdi ve burada, bulunduğunuz odada, olduğunuz yeri hatırlamaya başlayın. Ve kalp bölgenizden yemyeşil, zümrüt yeşili bir ışığın tüm bedeninize yayıldığını hissedin. Tam kalp bölgenizden hareler halinde, yukarıya ve aşağıya, ayak parmak ucunuzdan başınızın en üst noktasına kadar bedeniniz zümrüt yeşili ışıktan bir beden haline geliyor. Şimdi bu ışığı auranıza, bedeninizin etrafına doğru yaymaya başlıyorsunuz. Oradan şu an bulunduğunuz odayı kaplamaya başlıyor. Odanın dışına, şu an algıladığınız tüm gerçekliğe bu ışığı yaymaya başlıyorsunuz. Ve şimdi ve burada bulunduğunuz yerde yepyeni bir gerçekliğe gözünüzü açmak üzere şöyle burnunuzdan derin bir nefes alın, bedeninizi hissedin ve ağızdan hızlı bir şekilde nefesinizi verip hayallerinizin gerçek olduğu yepyeni bir gerçekliğe gözlerinizi açın.
Arkadaşlar, bu hayata olan güveninizi, kendinize olan güveninizi test edeceğiniz harika bir çalışma. Ne kadar kendinizi serbest bırakabiliyorsanız, hayata ve kendinize de o kadar güveniyorsunuz demektir. Çünkü şimdi ve burada hayata olan bakış açınız, kendinize olan bakış açınızı gösteriyor. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.